Selamun Aleyküm. Bugün Miladi iki bin yirmi üç on beş Mayıs Pazartesi, Hicri bin dört yüz kırk dört yirmi beş Şevval. Günün ayeti: Kur'an'ı ancak hak olarak indirdik ve o da indiği gibi hak olarak kaldı. Seni de yalnız müjdeleyici ve uyarıcı olarak gönderdik. Günün hadisi: Kul Rabbine en ziyade secdedeyken yakın olur, öyleyse secdede duayı çok yapın. Tarihten haberdar olmak için tarihte bugün neler yaşandı hep birlikte bakalım. bin yüz yetmiş dört. Önce Selçukluların Halep Emirliği'ni yapan, daha sonra Mısır, Şam ve Kürdistan topraklarında Selçuklu Devleti'ni dahi gölgede bırakacak tarzda büyük bir devlet kuran Nureddin Mahmud Zengi vefat etti. bin yedi yüz on sekiz. Londralı avukat James Puckle makineli tüfeği icat etti. bin yedi yüz elli altı. Kuzey Amerika'daki egemenlik mücadelesinde İngiltere'nin Fransa'ya savaş açmasıyla Fransa Kızılderili Savaşı olarak da bilinen yedi Yıl Savaşı başladı. bin dokuz yüz on dokuz. İtilaf Devletleri desteğindeki Yunanlar İzmir'i işgal etti. Gazeteci Hasan Tahsin ve Askerlik Şubesi Başkanı Albay Süleyman Yunan askerleri tarafından öldürüldüler. bin dokuz yüz yirmi altı. Sorgusuz ve yargısız bir şekilde ev halkıyla birlikte olarak sürgüne gönderilen Osmanlı'nın son padişahı Sultan Vahdettin, İtalya'nın Sanremo kentinde kalp yetmezliği sebebiyle hayatını kaybetti. bin dokuz yüz otuz iki. Kürtçeyi Latin alfabesiyle ilk kez yayınlayan Havar dergisi yayın hayatına başladı. Havar on beş Mayıs bin dokuz yüz otuz iki yılında Suriye'nin başkenti Şam'da yayınlanmaya başlayan ve toplamda elli yedi sayıyla bin dokuz yüz kırk üç yılına kadar yayın hayatında kalmış olan Kürtçe Edebiyat dergisidir. bin dokuz yüz altmış altı Vietnam Savaşı'nı protesto eden sekiz bin Amerikalı iki saat boyunca Beyaz Sarayı kuşattı. bin dokuz yüz seksen sekiz, sekiz yıldan fazla süren çarpışmalardan sonra işgal girişiminde başarısız olan Sovyet Kızıl Ordusu Afganistan'dan çekilmeye başladı. Bu çekilme Afgan halkı için büyük bir zafer oldu.